Sezonun başında Galatasaray'dan Benfica'ya önemli bir bonservis bedeliyle transfer olan Kerem Aktürkoğlu ilk haftalarda sergilediği performansla taraftarlarını heyecanlandırmıştı. Ancak son dönemde yaşanan sürpriz gelişmeler Kerem'in Benfica kariyerinde yeni bir viraja girdiğinin sinyallerini veriyor. Detaylara geçmeden önce kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın. Portekiz temsilcisi art arda aldığı mağlubiyetlerle şampiyonluk yarışında yara aldı ve gözünü dev maça çevirdi. Portekiz Lig Kupası finalinde Sporting'e konuk olacaklar. Ancak bu büyük karşılaşma öncesinde gündem Türk futbol severleri yakından ilgilendiren bir konuyla meşgul. Kerem Aktürkoğlu'nun form durumu. Sezonun ilk bölümünde goller ve asistlerle adından söz ettiren milli kanat oyuncusu yedi Aralık'tan bu yana gol atma başarısı gösteremedi. Son olarak Braga'ya karşı oynanan yarı final mücadelesinde ise Kerem'i ilk on birde göremedik. Teknik direktör Bruno Lage onu kulübede başlatmayı tercih etti ve genç isim Andreas Schjelderup'la maça başladı. Norveçli Schjelderup takıma katılmasının ardından beklenen çıkışı bir türlü yapamasa da bu kez Lage'in güvenini boşa çıkarmadı. Portekiz basını özellikle ünlü spor gazetesi A Bola'da yer alan haberlerle Schjelderup'un yükselen formunun Kerem için ciddi bir tehdit oluşturduğunu vurguluyor. Kerem söz konusu yirmi bir maçta on gol ve altı asistlik katkıya sahip olsa da son dönemlerdeki durgunluğu dikkat çekiyor. Bruno Lage'in kulübe açısından stratejik öneme sahip final mücadelesinde nasıl bir kadro tercih edeceği ise merakla bekleniyor. Kerem'i zor günler mi bekliyor? Yoksa tecrübesiyle bu zorlukların üstesinden gelip yeniden ilk on bire mi yerleşecek?